Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Clashmas mücadelesinin son günündeyiz. Bugün mor kutumuzu üçleyeceğiz ve mücadeleyi tamamlayacağız dostlarım. Şimdi saldırı çok basit. Köy de basit zaten dostlar. Gözünüz korkmasın. Direkt sağdan kraliçeyi bırakacağız. Ortadan askerleri bırakacağız. Köy üçlenecek. Saldırımıza geçmeden önce de ufak bir duyurum var dostlarım. E, klanımıza köy binası on beş arkadaşlar arıyoruz. Eğer klan savaşlarında iyi bir performans gösteriyorsanız, liglerde iyi savaşıyorsanız klanımıza bekleriz. Açıklamalar kısmındaki ve yorumlar kısmına da koyarım. Discord'dan alımlarımızı yapıyoruz. Bilginiz olsun. Eğer köy binası on beşseniz klanıma beklerim. Hadi bakalım. Şimdi kraliçemizi alıyorum. Şu noktayı bırakıyorum ve hemen arkasından şifacılarla destekliyorum. Buradaki kraliçemiz bomba kulesine geldiği zaman dostlarım hemen buz golemlerini topa doğru bırakacağım. Bakın geldi, ikinci vuruşunu yapacağı zaman bir iki gönder. Bakın kaya saçarı en azından kilitlememiş olduk. Askerleri soldan sağa doğru bırakıyorum dikkat ederseniz. Gayet güzel. Şuradan koç binicilerini de bıraktım. Koruyucuyu atıyorum ve şifacıyı, şifa büyüsünü atıyorum. Çünkü burada bir dev bomba var. O dev bomba sıkıntı yaratabilir. Zaten kraliçe zaten sağdan devam ediyor. Soldan da askerlerimizi bıraktığımız için soldan temizleyip sağa doğru ilerliyorlar. Son bir tane koç binicim kaldı. Onu da duvar yıkmak için bırakıyorum. Bir öfke büyüsü, bir zehir büyüsü atıyorum ve koruyucunun özelliğini yapıştırıyorum. Gayet güzel. İçeriye doğru askerlerimiz giriyor. Şimdi bir dondurma büyüsünü buradaki kaya saçar, Tesla, Cehennem Kulesi ve belediyenin olduğu kısmı atıyorum ve bir öfke büyüsüyle daha destekliyorum. Gayet güzel. Bir dondurma büyüsünü bu sefer X sayı kaya saçar, Tesla'nın olduğu kısmı atıyorum. İçeriye doğru ilerlesinler. Zaten sağ tarafta şampiyon gayet güzel temizliğini yapıyor. Şu noktadan bir tane daha dondurma atacağım. Kralı da dondurmuş olacağız dostlarım. Güzel güzel ilerliyoruz. Yani zaten köy üçten zaten anladığınız kadarıyla bu kadar basit bir saldırı dostlar. Elinizdeki son koç binicisini güzel bir şekilde atarsanız zaten duvarı delip içeriye giriş yapmış olacaksınız. Bir tane daha dondurma büyümü kaya saçar, X sayı ve Tesla'nın olduğu kısmı atıyorum. Güzel, şampiyon özelliğini de kullanmış oldu. Bir tane daha dondurma atalım. Gayet güzel. Dondurmaları kullanmasam bile her türlü işlemiş oldum bu arada, <laughs> bilginiz olsun. Bir tane daha atacağım. Dediğim gibi artistlik yapmayalım. Ne zaman artistlik yaparsam elimde patlıyor, o yüzden yapmayacağım. Şöyle kraliçenin özelliğini kullanayım mı? Nerede kraliçe bu arada? Kraliçenin özelliğini de yapıştır. Burada da bir tane dondurma vardı. <laughs> Aynen öyle. Dondurma da bizi karşıladı zaten. Bu dondurma tuzakları çok gıcık. Çok gıcık gerçekten. Şöyle son bir bomba kulesi ve Tesla kaldı. Altın deposunu da indirmiş olduk. Gayet güzel. Bu şekli neye benzettim inanın bilmiyorum. Aa, çam ağacıymış. Köy tasarımı çam ağacıymış dost, dostlarım. Benziyor ama çok değil. Şöyle sıralı çam ağaçları olur ya. Neyse savaşımızı bitirelim ve elli elmas değerindeki hop son görevimizi de tamamlamış olalım. Bu arada ben bunları satıyorum. Siz düzen olarak kullanabilirsiniz. Ben şu an birazcık biriktirme yolundayım. Belki şunu bir şunu da alsam mı ya? Hmm, elli elması ihtiyacım var mı? İnanın yok. İnanın yok. Şunu kullan şuradan aga. Seni bir alalım şuraya. Gayet güzel. Şu sol taraf çok güzel gözükmüyor mu? Bunu kendim yaptım dostlarım. Sizler de bu engel küreklerini kullanıp köylerinizin köşelerini böyle tasarımlarla, ağaçlarla, çalılarla, çırpılarla artık size kalmış, hayal gücünüze kalmış şeylerle donatabilirsiniz. Son Clashmas mücadelemiz de bu kadar.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel etkinlikler de gelecektir. Hadi bakalım, videomuzu burada noktalıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye. Dediğim gibi klanı köy binası on beş arkadaşlarımızı bekliyorum.